Bu süreci tamamladıktan sonra kul eğriltirse, kul gerçeği gördüğü halde körlüğü tercih ederse, Estaizu billah ve emmâ semûdu fehedeynâhum festahabbul amâ alel huda. Semud kavmine de bakın. Biz onlara hidayet ettik ama onlar körlüğü tercih ettiler. Festahabbul amâ alel huda. Onlar kör olmayı, kör kalmayı, körlüğü daha sevimli buldular. Bu ayetleri okuyunca da hep o malum filmdeki sahne aklıma geliyor. Hani bu Matrix vardı ya, orada gerçeği keşfedenlerle sanal alemde yaşayanlar. Sonra sanal alemde bir tanesi var, tekrar sanal aleme dönmek istiyor. Ve o sanal alemi yöneten sanal faktörlerden, ajan mı diyorlardı, onlardan biriyle konuşurken diyor ki beni tekrar bedenimi bu şeye geri döndürün. Ben bu sanal aleme geri dönmek istiyorum. Gerçeğe dair bildiğim bütün şeyleri unutmak istiyorum. Bu sanalda yaşayanlar gibi hiç hakikatten habersiz olmak istiyorum. Şu an biliyorum, şu o an örnek veriyor. Şu an ağzıma koyduğum biftek biftek değil. Ama ben bunu ağzıma koyduğumda bilgisayar bana biftek yediğimi söyleyecek, kandıracak beni falan. Ama olsun, kandırılmak istiyorum diyor. Ve oradaki cümlelerinin sonunda çünkü cehalet mutluluktur diye tamamlıyordu. Dolayısıyla bu tipler hidayeti, gerçeği, hakikati Allah kendisine gösterdiği halde, açıkça önüne koyduğu halde cehaleti sırf cazibesi dolayısıyla geçici olduğunu bile bile, ölüm ile sınırlı olduğunu gö- göre göre, bütün hayatı önü ve arkasıyla takdir ettiği ve yaratıcının yapmak istediğini anladığı halde ben bu hayatı yaşamak istiyorum, bu yalanı yaşamak istiyorum, bu yalana kendimi kaptırmak ve ötesini düşünme, düşünmek istemiyorum. Ben üzümü yiyip bağını sormak istemeyenlerdenim diye körlüğü tercih edince وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ, biz onlara hidayet yolunu gösterdik. Sonsuz mutluluğun önünü açtık. Nasıl elde edileceğini gösterdik. Her şeye muktedir ve her şeyi yaratan güç olarak onlara sonsuzluğu vaat ettik. Ama onlar kısa süre içerisinde yaşayacakları o acele dünyayı tercih ettiler. Ki o dünyaları, o dünyayı da Cenab-ı Hak, biz hep böyle söyleyince sanki Cenab-ı Hakk'ın çağırdığı istikamet dünyayı tamamen bırakıp işkenceler halinde burayı böyle böyle bir şey de yok. Zaten Allah Semud'a hidayet yolunu gösterdiğinde dünyayı tümüyle ellerinden de alacak değildi. Sadece Allah'ın istediği sınırlar içerisinde Rabbini tanıyarak ve esasen şükrederek, yediğinde içtiğinde bunu bana gönderdiğin için teşekkür ederim. Yaşadığında o şehveti bunu bana verdiğin için teşekkür ederim. Allah insanlara dünya hayatını eziyetler ile ahiret karşılığında isteyen de değildir. Dünya hayatında zaten Cenab-ı Hak onlara e, belli ölçülerde, ki bu ölçüler çok dar da değildir. Belli ölçülerde, ki bu ölçüler de yine dünya hayatının mutluluk içerisinde yaşanması için de aslında gereklidir. Bunları hepsini önlerine koyduk, hakikati fark ettiler ama tamaları, aşırı iştahları, başkalarına zulmetme ve hayatı istikbar ile, büyüklük ile, Firavun gibi yaşamak hususundaki e, hevesleri onları e, körlüğe yöneltti. Körlüğü tercih ettiler. Onlar körlüğü tercih edince ne oluyor? Cenab-ı Hak verdiği gözün kullanılmadığını, verdiği kulağın kullanılmadığını, verdiği kalbin kullanılmadığını görünce, demin de söyledim, kullanmaları için bir dönem onlara baskı uyguluyor. Kuşatıyor çepeçevre her yönden, ayaklarının önüne taş koyuyor, düşürüyor, kaldırıyor. Ama bu da nihayetsiz bir süreç değildir. Hayat bile nihayetsiz değil. Yani hayatın kendisi bile nihayetsiz değil. Adı bu üstünde sınav. Bu da nihayetsiz bir süreç değildir. Ve bir an geliyor, Cenab-ı Hak artık o kullanmadığı kalbini yavaş yavaş elinden almaya başlıyor. Kullanmadığı gözünü yavaş yavaş elinden almaya başlıyor. Kullanmadığı kulağını yavaş yavaş elinden almaya başlıyor. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Onlar kıvırtınca Allah da kalplerini eğriltmeye başladı. Onlar eğriltince Allah da eğriltti. Kimler eğriltilir? يُؤْفَكُ عَنْهُ مَنْ اُفِكَ. Kim eğrilik yapıyorsa, kim hakikati gördüğünde yüz çeviriyorsa işte o eğriltilir. O yüzden İbn Abbas radıyallahu anh Cenab-ı Hakk'ın ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Allah yahut elçisi sizi size hayat verecek şeye çağırdığında, yani siz çağrıldığınız şeyin size hayat vereceğini görüyorsunuz. Bunun gerçekliğiyle yüzleştiriliyorsunuz. Allah bir yerde ben bütün hakikati muhakkak ki önlerine koyacağım. Senurihim ayatina feseyurikum ayatihi feseta'rifunaha. Ayetlerini muhakkak ki size gösterecek ve tanıyacaksınız diyecek. Diğer yandan sıfırdan daha yaratır yaratmaz kalpleri kör, gözleri kör yaratacak. Böyle bir şey demiyor ki Cenab-ı Hak. Köreltti diyor. Kalplerin üzerine mühür vurdu diyor. Gözlerinin önüne perde çekti. Bu sonradan olan bir şeydir. Öyle baştan olsaydı öyle yarattı derdi zaten.
Nihayet nitekim başka bir ayette lehum kulubun la yefkahune biha, kalpleri var ama bununla fıkh etmiyorlar. Ve lehum âzânun la yesma'une biha, kulakları var ama bunu işletip işitmiyorlar. Ve lehum a'yunun, gözleri de yok değil, var, donanım tam ama la yubsirune biha, bununla basiret etmiyorlar. Ulaike kel en'am, bunlar hayvanlar gibiler der. Sonra da der ki bel, hayır, hum adal, daha beterler. Çünkü hayvanlarda bu donanım yok. Tepki olarak da bu donanım olmayan biri olarak tepki veriyor. Ama bunlarda bu donanım var, hala tepkisi donanımı olmayanlar gibi. Gözü var ama basireti, gözden öte bir şey bu. Basireti var ama hala basireti olmayan bir hayvan gibi davranıyor. Kalbi var ama hala akletmeyen bir hayvan gibi davranıyor. Dolayısıyla konum olarak hayvandan daha beter. Çünkü bu imkanları olduğu halde hayvan gibi davranıyor. Ulaike kel en'am. Neden Allah böyle yeriyor onları? Neden bu şiddetli yergi? Kullanamayacağı zaten baştan mühürlü, kullanamayacağı zaten baştan kilitli kalbi, gözü olsa bunların mühürlenmesi, hatta daha baştan sınanması ne üçündür? Ne anlama gelir? Adam temyiz kabiliyetine sahip değilse, doğruyla yanlışı, iyiyle kötüyü ayırt edemiyorsa, neden iyiyi tercih etmedin, neden doğruyu tercih etmedin denebilir mi o kişiye? Hangi kul yaratıcısıyla ilgili böyle düşünebilir? Bizi yaratan ve içinde bulunduğumuz bu harika evreni yaratan yaratıcı, bu sistematiği var eden o muazzam ilim böylesine saçma bir şey yapar mı? Dolayısıyla kalpleri var ama fıkh etmiyorlar, gözleri var ama kullanmıyorlar, işitme kabiliyetleri var ama işitmiyorlar. Bunlar cehenneme girdiklerinde de cehennem zebanileri, hazeneleri, bekçileri onlara niçin buralara düştünüz, size uyarıcı gelmedi mi diye sorduğunda da aynı cevap verdiler. Kendilerini yerdiler. Dediler ki işitseydik, لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ, akletseydik, مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ, biz buralara düşmezdik. Dolayısıyla problem akletmeyenlerde, problem gözü olduğu halde gözlem yapmayanlarda, problem işitme kabiliyeti olduğu halde işitmeyenlerde, problem Allah'ın kendilerine bu donanımları verdiği halde bunları devreye koyup bu imkanları kullanmayanlarda. O yüzden Cenab-ı Hak biz kullarını ilim sahibi olmadığınız bir şeyin ardına bile düşmeyin dedi. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Çünkü sizde اِنَّ السَّمَعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ, kulak var, göz var, kalp var. Kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Bunlardan elbette ki sorumlusunuz. Bunlar büyük nimetlerdir. Bu nimetleri kullanmadığınız zaman Allah bunlardan ötürü sizi hesaba çeker. Verdiği nimetten hesaba çekecek, hesaba çekeceğini kullanılması için gezin yeryüzünde dolaşın da kalpleriniz, gözleriniz açılsın, daha iyi çalışsın diye çalıştırılması için yöntemler öğreten Cenab-ı Hak.
Kulu bütün bir masumiyetiyle daha baştan kilitler mi? Bunu hangi bunu Kur'an'ın nasıl içine sığdırabilirsiniz? Bu hiçbir zaman iyi niyetle bağdaşmaz. Bunu sağda solda sitelerde yazıp kullananlar tamamen art niyet ile, kötü niyet ile Kur'an'la alakası olmayan, açıp incelemeye de pek e, niyeti olmayan kimseleri daha uzak yoldan, pazara gelmeden savuşturmanın çabası içerisindeler. Allah da böylelerini savuşturuyor. Hak nedir, gerçek nedir, hakikat nedir? Buna ciddi değer vermeyen, bunun için oturup e, düşünmeye, vakit ayırmaya e, fırsat tanımayan, bu konularla alakadar olmayan, uzaktan uzağa kenarından tutan, esasında hayatı yaşamak ve hayatı yaşamaya, yaşamak hususunda üzerine herhangi bir kayıt konmasına baştan razı olmayan kimseler bu tür yemlerin avı ol, bu tür e, sloganların veya bu tür propagandaların e, avı oluyorlar. Avı değil, esasında onlar taliplisi oluyorlar. Daha uzaktan uzağa iken bir yerde onu okuyor, ha bak diyor zaten onlar da saçmalıklarla doluymuş, iyi ki de fazla vakit ayırmamışım diye. Dediğim gibi pazara gelmeden, daha zemine inmeden uzaktan savuşturuluyorlar. Allah pisliği akletmeyenlerin üzerine indirir. Verdiği akletme nimetini kullanmayanlara böyle kimseleri musallat eder ve onları e, perişan eder. Elem tara enna erselna şeyatine alel kafirine tauzzuhum ezza. Görmez misin? Biz şeytanları gerçeği görmek istemeyen, gerçeğin üstünü örten kimselerin üzerine musallat ettik. Gidip onların başlarını musallat etti. Onları saptırdıkça saptırdılar. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Rahman'ın bu hatırlatmasına kulak tıkayan yahut göz kapayan kimse نُقَيِّضْ لَهُ şeytanen. Ona bir şeytanı kanka yaparız. فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Musallat ederiz de artık o ona kanka olur. Birlikte artık yol alır giderler. Dolayısıyla o tür şeytanların sağda solda yazdıklarına e, muhatap olan veya bunlara e, av olan diyorum, esasında talip olan kimseler, esasında bunları incelediğinizde zaten hakikati görmek istemeyen, bana başka şeyler söyleyin, ben hakikati görmek istemiyorum, hayatıma sınır koymak istemiyorum, kayıtlanmak istemiyorum, ben yaratıcımın emirleri doğrultusunda yahut yaratıcımı var dahi bilmek istemiyorum. Ben bu gerçeği örtmek ve gerçeği örtebilmek için yeterince dolgu malzemesine ihtiyacım var. Bana dolgucuyu gösterin diyen kimsedir. Böyle kimselere, böyle kimselere Allah dolgucuyu gösterir. İşte Cenab-ı Hakk'ın ızlalı da böyledir. Cenab-ı Hakk'ın dalalete sürüklemesi. Allah kimlere dalaleti verir? Hidayetten kaçanlara. Allah zulmeden, hakikatin üstünü örten, üstünü örtmek isteyen kimseleri.
Bir dönem zorlar yine demin söylediğim gibi hakka ve hakikate, ama bu nihayetsiz bir süreç değildir. Sonrasında artık onun eline toprak mı istiyor? Yeterince toprak verir kendi içindeki hakikati örtmek için. Kalbinin sesini duymak istemiyor mu? Bir dönem sonra o sesi kısar ve zaman sonra tamamıyla yok eder. Sağa sola baktığında, bir çiçeğe dahi baktığında Cenab-ı Yaratıcıyı hatırlamak istemiyor mu artık? Ondan o algıyı da alır. Artık o baktığında o çiçekte onu görmez. Bir zaman sonra der ki eskiden böyle baktığımda aklıma gelir, şöyle şöyle sıkıntılara girer. Ya şimdi gerçeği görünce der, artık kendi gerçeği gördüğü o bilimsel aşama nasıl bir aşamaysa, şimdi böyle şeyleri artık dert etmiyorum dediği, rahatladığı, aslında tıkandığı bir döneme gelmiştir. Demin okuduğum ayette İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki, Allah dedi ki, İstecibu lillahi ve lirrasuli idâ da'akum lima yuhyikum. Size hayat verecek şeye Allah yahut elçisi çağırdığında icabet edin, cevap verin. وَاعْلَمُوا, zira bilin ki اَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Allah kişi ile kalbi arasına girer. O kalp o hakikati gördüğünde anlamana, onu fark etmene, algılamana imkan sağlayan o kalp her zaman senin emrinin altında değil, senin malın değil ki o. Onunla gerçeği bugün anladın, boyun bükmedin.